Hayatımda yapmış olduğum en zor challenge'lardan birisi olan arabada 24 saat boyunca durma videosunu sizler için çektim. İtiraf etmem gerekirse bu çok zordu. Bu görmüş olduğunuz arabanın içerisinde tam tamına 24 saat boyunca duracağım ve 24 saatten önce arabanın içerisinden çıkarsam challenge'ı kaybedeceğim. Arabada tam tamına 24 saat boyunca duracağım ve bana bu süreçte yardımcı olacak kişi de yanımda oturuyor.
Kısacası bütün ayak işlerini ben yapacağım.
Eren'e ihtiyaçlarımı giderteceğim. Bana yemek falan almasını isteyeceğim. Çünkü ben arabadan kalkamıyorum. Ve tam şu anda bir anda Kütahya'ya gitmeye karar verdik. Saat 4 ve biz şu anda Eskişehir sınırından yeni çıkıyoruz. Saat 4.30 ve beyefendi yeni geliyor.
Sana kurabiye ve birkaç ıvır zıvır aldım.
Teşekkürler. <laughs> Arabadan hala çıkamıyorum. Saat 4.40 ve Kütahya yolumuz kaldığı yerden devam ediyor. Ben muhtemelen 3.30 gibi başladım. Şu an bir saatini geçirdim, kaldı 23 saat. Şehir dışına çıkmak güzel bir fikirdi çünkü arabada durduğum süreyi verimli bir şekilde geçirmeme sebebiyet verdi ve şu anda Kütahya'ya girişimizi yaptık. Şu anda tam olarak Kütahya'nın belediyesinin önüne geldik. Çeker misin lütfen? Hey Siri, saat kaç?
Saat 5:26.
5.26 olmuş, sanırım 2 saat falan oldu aşağı yukarı. Kaldı 22 saat. Yapabiliriz. Saatler süren yolculuğun ardından şu anda artık dinleneceğiz ve biraz uyumaya çalışacağız. Kütahya Kalesi'nin olduğu yere geldik ve biraz dinlenmem gerekiyor. Zaten 3.30'da falan başladık. Ortalama bir 2 saate de geçtik şu anda. Biraz dinlenelim, sabah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an dünyanın ilk borsasının yanında yatıyoruz. Gerçekten de dünyanın ilk borsasının yanındayız. Şu anda Aizon Antik Kenti'ndeyiz. Size göstereceğim. Evet, bu çektiğim yer dünyanın ilk borsasının kurulduğu yer. Ve dünyanın ilk borsasının yanında yatmak gerçekten güzel bir duyguydu. Zeus Tapınağı'na geldik ve hala pes etmedim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda sabah oldu. Artık uyumayacağız, gezmeye devam edeceğiz. Şimdi Eren buraya gezmeye gidecek ama ben gidemeyeceğim.
Ben inip biraz geziyorum. Sen de beni biraz izlersin.
<laughs> Maalesef arabada kaldığım için gidemiyorum. Bu çok üzücü bir durum.
Saat şu an 9:23. 7 saattir falan yollardayız. Demin antik kent.
Bir saat uykuyla kaç kilometre yol gittim saymadım bile. Gerçekten 24 saat arabada durmak zor ama sıkıcı kısmını şu anda araba sürerek atlatmış bulunmaktayım. Çünkü arabada dursam daha çok sıkılırdım. En azından şu anda bir yerlere gidiyoruz. Gözüm gönlüm açılıyor. Şimdi tekrardan Kütahya'ya gideceğiz ve yemek yiyeceğiz. Ve tabii ki yemeği arabada yiyeceğiz. Eren Baba benim için alıp getirecek bir şeyler.
Tarihin ilk borsasının önünde yemek yemek nasıl bir duyguydu?
<laughs> Tarihin ilk borsasında yemek mi yedin sen?
Tarihin ilk borsasının önünde uyumak nasıl bir duyguydu?
Arkadaşlar dünyanın ilk borsasının önünde uyuduk. Bir saat uyuduk. Güzel bir uykuydu. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyordu böyle. Günde doğuyordu. Güzel bir deneyim aslında. Bu 24 saat arabada kalma kısmına ben bir asimile olmaya başladım. Yavaş yavaş böyle devam edersek hoşuma gitmeye başlayacak ama yerimde durursam sıkılırım. Tekrardan Kütahya'ya geldik ve şu anda Eren'den bana yiyecek bir şeyler almasını istedim ama ne alacağını söylemedi. Merakla bekliyorum.
İkimiz de saatlerdir doğru düzgün bir şey yemedik ve şu an Kerim'le kendime yemek almaya gidiyorum.
Videonun başından beri challenge aslında benim için aşırı zorlu geçmiyor. Çünkü sürekli yollardayız ve hiçbir şekilde sıkılmadım. Zaten uyku ihtiyacımı da burada giderebiliyorum. Artık işlerin biraz daha zor olmasını istediğim için Eren'e beni zorlamasını istedim. Çok uykum var. Artık sıkılmaya başladım. Saat 10.30. Challenge'a başlayalı daha 12 saat bile olmadı ve ben gerçekten şu an yorulduğumu hissediyorum. Bir saat uykuyla duruyorum ve bu şehir dışına çıkarken araba sürmek de beni yordu gerçekten. Eren'den bize atıştırmalık bir şeyler almasını istedim ve markete gönderdim. Şimdi o gelecek ve bir şeyler yiyeceğim ve dayanmaya devam edeceğim. Başarabilirsem. Eve erzak getirdi. Eve erzak getirdi. Kütahya'da 10.30'da yemek yerleri kapalı oluyormuş. Onun için yarım saat kadar bekleyeceğiz. Benim hem uykum var hem açım. Hem kafayı yiyeceğim.
Kolay gelsin. Et döner var mıydı?
Videoyu montajlarken bir şey fark ettim. Ben bundan sonraki çektiğim kısımların ses kaydını alamamışım. Muhtemelen Eren yemek almaya gittiği kısımlarda ses tuşlarına falan bir şeylere bastı yanlışlıkla. Çünkü mutelemiş yani orayı. Bundan sonraki kalan kısımlara beraber devam edeceğiz. Ben sizlere izlerken anlatacağım arkadaşlar. Ne yaptığımızı, neler olduğunu, saatin kaç olduğunu vesaire. Zaten muhtemelen çekmişimdir. Burada Eren yemekleri almış. İşte sesin gittiği yer burası arkadaşlar. Bundan sonraki şeylerde de kontrol etmemişiz zaten. Burada yemek almış. Kendisine dürüm almış, bana da muz almış burada. Ama ben bu videoyu çekerken var ya bittim bittim. Çünkü böyle gidiyoruz. Ben zaten uykusuz bir şekilde videoya başladım arkadaşlar geceliğin 3 gibi. Ondan sonra Kütahya'ya vardık. Kütahya'ya vardıktan sonra biraz uyumaya çalıştık. Uyuyamadım. Ondan sonra oradan bir Aizon Antik Kenti vardı yine bu Kütahya'nın içerisinde. Oraya gidelim dedik. Çünkü 24 saatim var, bir şekilde dayanmam gerekiyordu. Yani 24 saat boyunca boş boş sadece elimde kamera tutup sizlere şu an böyle oturuyorum, şu an kitap okumaya çalışıyorum falan yapmak istemedim. Sizin de bir gönlünüz açılsın, gözünüz açılsın dedim. Ve arabayla sürekli ilerledik. Bence bu güzel oldu. Ben öyle düşünüyorum. Burada da benim arabadaki tip var. Artık tip gitmiş benim orada. Uyumaya çalışıyorum. Eren'i bekliyorum. Sıkılmışım. Orada muhtemelen yine böyle yoruldum falan filan diyorumdur. Gözlere bak, zaten kapatamıyorum da. Ve evet, Eren burada geliyor arkadaşlar. Yemekleri almış bir şekilde. Kamerayı çeviriyorum burada. <laughs> Bana muz getirmiş. Kendisine dürüm almış, bana muz getirmiş. Yine insaflı davranmış. Git bana değişik yemekler al dedim. Bana muz almış arkadaşlar değişik yemek olarak. Burada muzumla beraber poz falan veriyorum. Ben orada güzel güzel dürümlerimi yerken arkadaşlar Eren de burada Dürüme abanıyor. Burası Kütahya'nın yine bulvarlarından bir tanesiydi. Zaten Kütahya'da da bir iki tane bulvar var büyük diyebileceğimiz. Eren de sıkılmış zaten burada artık. Çünkü biz bittik yani. Arabadayız tüm gün. Hiç yapacak bir şey de olmuyordu adam akıllı. Sadece arabayla oradan oraya gidiyorduk. Burada saati çekmişim zaten. 2'ye gelmiş. Neredeyse yaklaşık bir 10 saat 11 saat olmuş biz bu challenge'ı başlatalı. Ve saat burada 5'e geliyor. Eskişehir'e tekrardan dönüş yapmışız Kütahya'dan. Orada biraz uyuduk arkadaşlar 2-3 saat kadar. Sonrasında ben Eren'i getirdim. Tekrardan Eskişehir'e bırakmaya getirdim yani. O burada gidiyordu, ben de hayır gitme falan filan tarzında takılıyordum. Çünkü tek başıma kalmıştım. Kalan yaklaşık 10 saatlik süreçte falan. Ben de kalan bu süreçte kalan muzları yemeye karar vermişim. Almışım bu Eren'in verdiği muzları yemişim arkadaşlar. Zaten çok bir şey kalmamış. Şimdi akşam olur yavaştan bir 6-7 gibi. Ondan sonra da ben bir kafamı koyarım. Zaten gece 3'e ulaşırız. Challenge'ı yani başarıyla tamamlamış olduk bu arada. Bunu şimdiden söyleyeyim. Evet, bunu çektiğim sıralarda akşam 10 gibi falan da arkadaşlar. Arabada biraz daha takıldım. Telefona bakındım, yattım. Yani elime alıp kamerayla konuşacak bir şey olmadığı için bir de boş boş konuşmak istemedim. Böyle değerlendirmek istedim bu süreci. Bir de şu anki çektiğim kısımlarda kısaca gün analizi yapmışım. Ve final noktasına geliyoruz arkadaşlar. Challenge'ın bittiği son video. Burada arabanın ışıklarını falan filan açmışım. Tipime bak. <laughs> Ve burada arabanın kapısını 24 saat sonra açıp çıktım. Çıkıyoruz arkadaşlar ve evet. Çıktık. Challenge'ı başarıyla tamamladım arkadaşlar. Biraz zor oldu ama biraz da eğlenceli oldu. Çünkü yerimizde durmadık. Hareket halindeydik sürekli. Şehir falan değiştirdik. Tarihi yerlere götürdüm. Ben 24 saati verimli kullandığımı ve challenge'ı çok zorlaştırmadığımı düşünüyorum kendi açımdan. Videoyu çekerkenki amacım da zaten her yerde 30 dakikalık konuşmalar yapmak yerine böyle kısa kısa her yerden kesit almaktı. Onun dışında telefonda falan takıldım. Dizi film izledim. Videoyu çekerken hayvan gibi çişim vardı arkadaşlar. Bir şekilde tuttum, dayanmaya çalıştım, uyudum falan, öyle geçti o zaten. Çok bir şey de yemedim. Bir tane muz yedim. Bir de su içiyordum işte. Yanımda su vardı. Bu videoya 10.000 like gelirse bu 24 saat challenge videolarına kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Bu sefer de kendimi çembere falan kapatırım böyle. Çemberde 24 saat kalmaya çalışırım. O da güzel olabilir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben kendi açımdan da güzel bir etkinlik ve güzel bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Bu tarzda videoların devamı için dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Patlat.